Merhaba İndirim Avcısı takipçileri. yirmi dört Mayıs iki bin yirmi iki BİM kataloğunun ikinci bölümü temel gıdalarla karşınızdayız. Evet, bu hafta BİM marketlere ananas gelecek. Tanesi yirmi üç doksandan. Avokado da BİM marketlerde olacak. O da adet fiyatı dokuz doksan. Activia probiyotik yoğurt yüz yirmi beş gram beş doksandan BİM marketlerde olacak. Klasik kutu bebe bisküvisi sekiz yüz gram, Ülker'in çocukluğumuzdan hatırlarız, on dört doksandan satışta. Zeytinyağlı ton balığı ikili paket, net miktar yüz elli gram, Derya marka on yedi doksandan satışta olacak. Karabiberli dana füme eti de geliyor. Polonez marka. Yüzde iki, yüzde iki yağ oranı, sodyum yüzde yirmi beş azaltılmış. elli gram altı doksan. Hindi füme et de geliyor. Polonez marka. Büyük boy iki yüz gram on dokuz doksandan satışta. Vegan sebze çeşitleri de geliyor. Tat marka, bamya, türlü, taze fasulye üç çeşit on dört doksandan. Sirke çeşitleri de var. üç farklı sirke çeşidi, adet fiyatı on bir doksan. Siyah zeytin, Elit marka yağlı siyah zeytin bin gram yirmi dokuz doksandan satışta olacak. Gevrek ekmek Vasa marka on dokuz doksandan satışta olacak. Yer fıstığı ezmesi Boom marka üç yüz otuz gram yirmi dört doksandan satışta olacak. E, tatlı biber salçası Tamey'in tatlı biber salçası beş yüz kırk gramlık on iki doksandan satışta olacak. Yine Tamey'in acı biber salçası da var. beş yüz kırk gram, o da on iki doksandan raflarda yerini alacak. Kakaolu bisküvi parçacıklı bisküvi kreması Sayley'in üç yüz otuz gram on dokuz doksandan satışta olacak. Light yoğurt, evet, BİM'in kendi markası Dost yoğurt beş yüz gram altı buçuk liradan satışta. Az yağlı mayonez Bol Bol marka, bu da BİM'in kendi markası bildiğiniz üzere on dokuz doksandan raflarda olacak. Özel bakliyat ve tahıl çeşitleri Doyum'un on yedi elliden satışta. yirmi dört Mayıs BİM Temel Gıdalar kataloğuyla karşınızdaydık. Bir sonraki indirim videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.